Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün hassasiyet ayarlarını istemişsiniz. Çok kişi istedi. Böyle iki üç kişi falan. <laughs> Ben de, ben de paylaşmak istedim. Hemen şöyle size genelden şu grafik ayarlarıyla başlayalım. Akıcı, aşırı yüksek, yumuşak. Bendeki. Gözüm kör değil ama bilmiyorum niye bunu böyle yaptım. Ondan sonra işte böyle. Burası. Kontroller özelleştir. Burası benim böyle kontrolü. üç parmak kontrolü bu. Ee, bu joystick aşağıda falan işte bunlar. Dürbün falan. Ondan sonra arena özelleştir. Burası böyle. Oradan çık. Aracı gerek yok. Hassasiyet. Ben e, kamera hassasiyetlerinin hepsi üç yüz kullanıyorum. Bu göz kamerası falan hepsi üç yüz bende. Daha esnek dönüyor, ben daha rahat kullandığım için üç yüz yaptım. Buralar kamera hassasiyeti. Şöyle göstereyim size. Sonra ateş etme hassasiyeti burası. Burada böyle. Ben zaten jiroskop kullanmıyorum. Ben de kapalı jiroskop. Ondan sonra başka bir şey girelim sizle. Ee, eğitim girelim. Bana şey falan kullanıyorsunuz diyorlardı da. Config falan kullanıyorsunuz diyor da arkadaşlar, ben config'le monfig'le işim olmaz ya. Yani öyle şeyler. Yakışmayan şeyler bize. Yani telefon oyuna girdiği zaman teşekkür ediyoruz biz telefona. O kadar yani. Şu an videodayken inşallah atmazsa oyundan paylaşacağım sizle bunu. Bir de ben ilk defa sesli video atıyorum. Niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Ahmet beni gaza getirdi. Nerede bu M dört? Şöyle M dört. yüz mermi falan. Uzun şarjör. Çantayı mantayı da alak. Şimdi burada e, üç x, dört x, lazer, altı x. Şimdi bu lazerden başlayak. Güzel. Bence güzel. üç x. Ulan benim hassasiyetlerim iyiymiş harbiden. Sonra dört x var.
Benim zaten config'e ihtiyacım yokmuş ki. Şöyle altıya da deneyek. üçe çekmeden. Bir de üçe çekip deneyelim. Vallahi iyiymiş ya benim hassasiyetler harbiden. Vallahi öyle arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi hassasiyetler. O iki üç arkadaştan teşekkür ederim. Zaten videom yoktu. Bana video ee, şeyi konusu çıkardığınız için kardeşlerim. Her zaman klasik klişeleşmiş şeyler söyleyeceğim. Kanala abone olursanız abiniz mutlu olur. Like atmayı unutmayın. Bir iki üç tane like gelirse bayağı sevinirim diye düşünüyorum. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.